Merhaba arkadaşlar. Bugün size Total markasının somun sıkma e, cihazını tanıtacağım. Bu model Tıwlı iki bin bir modeli olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi bunun kutusu karton. E, kutu üzerinde e, batarya bilgileri, bir takım bilgiler mevcut. E, bu cihaz üç yüz tork bir cihaz. yirmi watt bataryaya sahip. E, kutuyu bir açalım. İçinden neler çıkacak bir görelim. Kutunun açılışı bu şekilde. Kutu içerisinden şöyle bir cihaz çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Şunu şöyle koyalım. Kutu içerisinde iki adet batarya mevcut. yirmi wattlık iki adet bataryası var. Böyle gördüğünüz gibi. Şöyle bakalım. Bataryanın özellikleri yazıyor. Bataryaları şöyle bırakalım. Ayrıca bir şarj cihazı. Çin malı yazıyor burada. Ama kalitesi, e, fena değil. Plastik kalitesi iyi. Yani çok kötü gözükmüyor. İçerisinde üç adet farklı numaralarda somun soketleri mevcut. Gördüğünüz gibi. Ve cihazı koymak için şu şekilde bez bir çanta mevcut. Yani kutusu karton ama, e, içerisinde hediye bir çanta var. Ayrıca kemer, e, kemere takma aparatı da kutu içerisinde çıkıyor. Bataryalara şöyle bir koruma yapmışlar. Şöyle bir plastik mevcut. Fena bir fikir değil aslında. Şöyle hani kullanmadığınız zaman hani şunu, e, takıp yani en azından tozlanmasını falan önler diye düşünüyorum. Bataryayı bir cihaza takalım. <clears throat> Evet, bataryayı taktığımızda cihaz bu şekilde. Bu cihaz fırçasız bir motora sahip arkadaşlar. Cihazın maksimum torku üç yüz. Cihazı ben denedim arkadaşlar. Bijonu sökemedi açıkçası. Ha, belki e, kendi sıktığı bijonu açar diye düşünüyorum. Yani o şekilde denemedim ama mevcutta bir bijonu açmak istediğimde e, açamadı. Cihazı bir çalıştıralım. Görüyorsunuz arkadaşlar, cihaz bu şekilde. Cihazda hız kontrollü elektronik tetik var. Bu iyi bir şey. Cihazın önünde bir adet led mevcut arkadaşlar. Fakat çok e, güçlü bir led değil sanki. Yani e, ayrıca cihazın bataryalarında şu şekilde şu şekilde e, şarj göstergesi mevcut. Cihaza bakıldığında aslında e, dayanıklı, sağlam bir cihaz olarak gördüm ben. Fakat e, cihazın torku biraz daha yüksek olsaydı daha e, performans açısından daha iyi olacağını düşünüyorum. E, somun sıkmada e, birçok işi göreceğini düşünüyorum. Tamam, bijon sökmemiş olabilir ama şöyle bir şöyle bir ucunu takalım bakalım. Evet, bu şekilde. Buradaki düğmeyi zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bu düğme sola ve sağa çevirme, ayrıca tetiği kilitleme düğmesi. Ee, somun sıkma işlerinde birçok kolaylığı sağlayacağını düşünüyorum. Fakat çok ciddi somun sıkma veya somun açmalarda beklediğiniz performansı veremeyebilir. Bu cihaz fırçasız motora sahip. Bunu baştan söylemiştim diye hatırlıyorum. Orta derecede işler için rahatlıkla kullanabileceğiniz bir cihaz. Ee, ürün kalitesi de aslına bakarsanız kalitesiz bir ürün olarak gözükmüyor. E, fakat çok e, güçlü bir performans bekliyorsanız bu cihazdan o kadar e, yüksek bir performans almanız mümkün değil diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirsiniz. E, memnun olurum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.